Gerçek dünya her zaman insanın kafasında kurduğu şekilde işlemez. Evet, pek çok fikriniz var ne yaparsanız ne olacağıyla ilgili. Ama bu fikirler eyleme geçmenizi zorlaştırıyorsa ya da ne yapmanız gerektiğini biliyorsanız ama harekete geçmiyorsanız hayat enerjinizi kafanızın içinde tüketiyorsunuz demektir. Fikirleriniz ve tahminleriniz size ne kadar ikna edici gelirse gelsin gerçek sonuçları ancak dış dünyadaki eylemlerinizin geri dönüşlerinde görebilirsiniz. Birisine bir öneride bulunmak istiyorsanız ama nasıl olsa reddeder diye susuyorsanız olasılıkların önüne engel koyuyorsunuz demektir. Bu durumda hayatınızın kaçırılmış fırsatlarla dolu olması çok doğal. Hayat size sen kendi hamleni yap, ben de sana kendi yanıtımı vereyim. Sonra istersen rotanı değiştirirsin ve farklı yöne gideriz diyor. Harekete geçmeden önce bir süre elinizdeki verileri değerlendirip o veriler ışığında en doğru hamleyi belirlemek için düşünebilirsiniz. Ama tüm bu süreç ancak eyleme geçerseniz değerlidir. Çok düşünmek çok şey yapmak değildir. Aslında sonuç itibariyle hiçbir şey yapmamaktır. Çevrenize bakın. Her konuda fikri olan ama sıra uygulamaya geldiğinde yerinden kıpırdamayan birçok insan göreceksiniz. Biraz daha uzaklara bakın. Bir yerlere varan insanların hata yapıp doğruları öğrenerek yollarına devam ettiklerini göreceksiniz. İlle de yüksek hedefler peşinde koşmanız gerekmez. Kendinizi hayatın akışına bırakacaksanız bile bunu pasifliğiniz nedeniyle değil aktif seçiminiz olarak yapın. Hayat bekleyerek güzelleşmez, sadece geçer.